Dün nerede bıraktık? Kızlar arası bir kavga vardı. Eskiye döndük gibi bir şey oldu. Dani ile Cansel yakınlaştı. Sen bayağı uzaklaştın Cansel'den. Eski günler böyle geliyor aklıma. Resmen geriye dönüş yaşanır ya bazen.
İlk zamanlar.
Evet, ilk zamanlar. Yine ikili bir kutuplaşma var. Gelinler evindeki tartışmaya bakalım mı? Beyler görmedi onu.
Başkası olmaya çalışma. İlişkinde ön plana çıkmaya çalıştın. İlişkinde bir dönem ön plana çıktın. Küt, Hazem geldi, sizi yendi. Ne oldu? Şimdi dibe çöktünüz.
Hazem geldi, bizi yendi mi?
Şimdi de Hazem'le çok iyi dost gibi gözükmeye çalışıyorsun.
Melis ya, sen demiyor muydun? Ya bir şey söyleyeceğim.
Yine bir yarıştan bahsediyorsunuz ama ya.
Hangisi gerçek? Hani bir tane verilen V T R'de diyorsun ya, ya Hazem kim ki Canes'in yanında? Canes'i izliyorum, ne kadar zevk alıyorum. İzlemeye devam etmek istiyorum.
Evet, izliyordum.
Öyle ama.
Ama Hazem'i
Ben onu haftalar önce
Hala öyle.
izle öyleyse
söylemiştim.
Hala öyle.
neden böyle diyorsun? O zaman nasıl şu an diyorsun ki Hazem gelince sizi süpürdü diye?
Cansel'cim, haftalar önce söylediğim şeyi söylüyorsun. Bak, haftalar önce söylediğim şeyden bahsediyorsun.
Ha? Yavrum benim.
Şimdi ne oldu?
Hazal'la Emre'ye sürekli laf atan sensin zaten.
Küt evlenme teklifi.
Şimdi ne oldu?
Şimdi bunu geçmeye çalışıyorsun.
Şimdi ne oldu?
Birincilikler gitti elinizden Cansel'cim.
Şimdi favori çiftin mi oldu onlar senin?
Ayça ile Batu aldı birinciliğinizi.
Hı.
Hazem aldı birinciliğinizi. Bak ben içeride de dedim. Kimse benim favori çifti değilim dedim.
Kişi kendinden bilir işi diyordun ya hep. Çok doğru söylemişsin güzelim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Demek ki sen öyle düşünüyorsun.
Ben burada hiç haftalarca üst üste birincilik almadım ki Cansel.
Ben hiç öyle düşünmüyorum gerçekten. Ee, ee,
Hiç kimseyle böyle bir yarışa girmeye ihtiyacım yok yani.
Cansel.
ben kimle yarışa girdim ki?
Kızlar bir saniye, bir sakin.
Anladın mı? Ama insanlarla birincilik yarışına hep sen girdin.
Ya bir sakin olun ya.
Tamam haklısın, ben kötüyüm, tamam.
Tamam mı? Ama sen kim çıkarsa çıksın avuç içleri.
Ay tatmin oldun mu?
Hey!
Oldun mu?
Bak.
Oldun mu böyle deyince?
Sen busun, ben buyum.
Oldun mu?
Şimdi durum bu mu? Bu mudur durum? En yakın arkadaşlar şimdi bu halde mi oldu ve niye oldu? Ne değişti?
Of, bu konunun üzerine aslında çok konuşmak istemiyorum.
Peki erkeklere soracağım. Siz anladınız mı bir şey bu tartışma neden çıktı? Eser mesela sana sorayım. Cansel'i çok iyi tanıdığın için soruyorum.
Ben pek karışmak istemiyorum, onlar halletsin.
Peki başka başka görüşü olan var mı?
Teşekkürler Eser.
Yani açıkçası e, Melis ve Cansel'in kavgasının pek içten olduğunu da görmedim.
Korkma. Nasıl yani?
Yani bilmiyorum, çok içten kavga etmediler. Sanki e, başkalarına karşı başkalarının tepkilerini almak için kavga ettiler gibi geliyor bana.
Oo, yani e, Cansel'le Melis'in arası bozulursa, Cansel'le Melis'in arası bozulursa
Baksana Melis nasıl gidiyor Melis. Kim kimin tarafını tutacak acaba?
hmm, veya kim kime ne lafı taşıyacak?
Bizim kızlarımız zeki çünkü.
Acaba?
Bilerek yapılıyor sanki.
Öyle mi? Bu iddia doğru olabilir mi? Bir gülümseme görüyorum. Ha?
Hey.
Çok canı sıkılıyor tabii on iki saat.
Çok özür dilerim. Açığa kavuşturduğum için.
Hayır, çok ciddiydi. Sonra bel altı da vurdular ya.
Sen ciddi mi olduğunu düşünüyorsun?
Tabii ki çok ciddi tartıştılar.
Hazal, en yakınında sen vardın.
Yani gay- gayet ciddiler.
Hayır hayır çok ciddiydi benim gördüğüm.
Hayır, ben size söyleyeyim mi ee, Seda Hanım?
Söyle.
Cansel'le Hazal buraya geldiğinde, bu konu açıldığında Cansel yermedi Melis'i burada. Yani bu işin
E, yermez yermez eski
Aa.
içerisinde bir...
arkadaşı.
Anlayamadım.
Eski arkadaşı belki arkasından konuşmaz.
Hayır. Bu denli bir kavga eden insan sonrasında buraya geldiğinde o sinirle hala bir şeyler söyler.
Bana söyledi.
O yüzden e, bilmiyorum ama bu bir danışıklı dövüş gibi, sanki planlanmış gibi bir kavga yani.
Bak nasıl biliyor?
Vallahi şu tebessüm sadece bende biraz plan havası uyandırıyor.
Valla aslında eee, şöyle bir şey. Biz birbirimize kin tutamadığımız için bu hani. Bu ciddi bir kavgaydı. Tabii kime göre, neye göre. <laughs> Neyse hani şey, e, ya böyle değil midir zaten? Hani anlık sinirlenirsin kız kardeşine de sonra saman alevi gibi söner.
Tamam, doğru. Evde de öyledir.
Hani o yüzden çok uzasını istemedim.
Ama planlı bir kavga mıydı bu?
Şöyle Seda Hanım.
Planlı değildi.
<clears throat> Özür dilerim, bölüyorum. Kesinlikle planlı değildi yani kavga edelim Cansel, hani tarafları görelim falan diye bir kavga değildi.
Bakalım kim kimin tarafında. Safları belirleyelim.
Yok, öyle bir kavga değildi. Bir anda kavga ettik biz Cansel'le. Hatta bayağı köpürdük.
Tabii ayakta birbirlerine gireceklerdi neredeyse,
Gördüm.
Ondan sonra
Yok, birbirimize de
biz ayırdık.
yok o kadar da değil
girmeyiz canım.
Ya biliyorum ama sonuçta ayağa kadar kalktınız.
canım. Ondan sonra ama e, Cansel benim kin tutabileceğim bir insan değil.
İkisi de ya, ben korktum.
Yok zaten yani hani seven insanlar birbirine kin tutmaz. Kız kardeşler, anne kız hani.
Kesinlikle.
Ama işte bu kadar sertleşirler mi?
Tabii ya, ya kız kardeşler sen nasıl
Ya vallahi kız kardeşiz biz zaten. Nasıl
Sertleşir diyorsun.
sertleşir hem de yani.
sertleşiyor?
Sertleşir, eee, ondan sonra da bu biter yani. Ama şöyle bir şey, hani ben ona istediğimi söylerim ama başkası
Aynı gün.
Barıştınız mı yani?
ona söyleyemez yani.
İyi
Aynı gün içinde
Söyle.
barıştık de.
halledebilmeniz güzel. Barıştınız mı? Durumunuz bu mu şu an?
Şu an konu şu an konuşmuyoruz ama barışırız yani, bizim için sıkıntı Ya sorun değil.
Yoksa şu an barışır mısınız? Hazır mısınız? Yani Ayça'yla Batu gibi. Seviyoruz ama konuşmuyoruz mu?
Ben konuşmuyorum onunla.
Aynen öyle.
Ama seviyorsun. Duyduk.
Yani.
Seviyorum diye illa barışacak mıyım Seda abla yani yutulur şeyler değildi söyledikleri.
Bilmiyorum, taş da basabilirsin. Taş da basabilirsin. Var mı taş?
Yok, basmam o taşı.
Birbirinize romantik ortam hazırlayın barışmak için.
Hayır, kalbine taş basabilirsin, böğrüne.
Bana ne?
Neyse, sonuçta sevgi kazandı. Arkadaşlığınızda da öyle. Siz de yarın en geç çözersiniz diye ümit ediyorum.
Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.